Konumuz yumurta. Ölüm riskini arttırıyor diyen de var. Sayısız faydası var diyen de. Yumurta konusunda yapılan araştırmalar kafaları karıştırdı. Peki işin aslı ne? Gelin birlikte bakalım.
Yumurta sizce faydalı mıdır, zararlı mıdır?
Faydalı ama yumurta.
Çoğu zararlı derler ama
televizyonlardan izlediklerimiz kadarıyla.
Zararlı mı diyorlar?
Bazıları fazla yemeyin diyorlar.
Yumurta faydalıdır.
Ne faydaları vardır?
Omega 3 açısından vardır diye biliyorum.
Omleti, rafadanı ya da tam pişmişi hiç fark etmez. Şöyle uzun saatler tok tutan bir kahvaltının şüphesiz olmazsa olmazı yumurta.
Biz yiyoruz. Faydasını zararını da bilmiyoruz.
Köyde mesela 4-5 tane kaynatıp yiyordum ben.
Ha, tavuk da sizin.
Ha, tavuk da kendimin.
Ancak son günlerde yumurta ile ilgili bir tartışma var ki ardı arkası kesilmiyor. Kimi araştırmalar günde yarım yumurtanın dahi ölüm riskini arttırdığını savunurken bazı araştırmalara göre ise günde 2 yumurta tüketmenin akla gelmeyecek sayısız faydası var. Kafalar karışık.
Bundan önce nice insanlar yemiş. Bol bol yumurta yemiş, hem de hakiki yumurta yemişler. O zamanlar ölüm oranı daha yüksekti. Şimdi 50-60 yaşında herkes ölüyor.
Yumurta zararlı olur mu hiç? Alerjisi olana zararlı da olabilir.
Çocuklara daha çok insanların da vitamine ihtiyacı var.
Çinli bilim insanlarının yaptığı araştırma uzmanları ikiye böldü. Araştırmada yumurtanın sağlık için tehdit oluşturduğu ve ölüm riskini arttırdığı ileri sürüldü. Gerekçe olaraksa içeriğindeki yüksek yağın kolesterol seviyesine etkileri gösterildi. Sarısının ayrılıp sadece beyazının yenmesi tavsiye edildi.
Hastalığa bağlı bir zararı olabilir de.
Yumurtanın şöyle bir handikapı vardır. Evet, yumurtanın sarısı kolesterol içeriyor. Dolayısıyla da kolesterolü yüksek oranda almak, eğer ailesel hiperlipidemi öykünüz varsa o zaman evet, beslenmedeki kolesterolü kısmanın bir anlamı olabiliyor. Çünkü neden? Damardan çökmelere yol açabiliyorlar ya da orada tıkanmaya yol açabiliyorlar.
Bence zararı olabilir muhakkak.
Ancak araştırmanın aksine çoğu uzmana göre kalp ve yüksek kolesterol hastası olmayanlar için yumurtanın sayısız faydası var. Yetişkinler ve çocuklar için günde bir tane yemek hem gerekli hem de yeterli.
Omega 3 ve demir içeriği kaynağı. Çok iyi bir protein kaynağı. Anne sütüne en yakın %100 dönüşebilecek proteine sahip.
Yüksek kolesterol ve kalp rahatsızlığı olanlarınsa temkinli olması gerekiyor. Haftada 3'ü geçmemek şartıyla sarısıyla birlikte tüketilebilir.
Yumurtaya mesafeli yaklaşması gerekenler aslına bakarsanız tamamen düşmeyen kolesterolü, trigliseriti ve kalp damar hastalığı varsa ciddi boyutta o zaman evet, yumurtada şöyle kolesterole karşı bir yaklaşım söz konusu olabilir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.